Epilepsiyi neden yirmi altı kişiden biri hayatının bir döneminde yaşıyor? Hadi öğrenelim. Epilepsi, tekrarlayan nöbetlerle kendini gösteren bir nörolojik hastalıktır. Bu nöbetler, beyindeki ani elektriksel aktivite dalgalanmalarıdır. Nöbetler, kısa süreli dikkat kaybından şiddetli kasılmalara kadar değişebilir. Yaygın belirtiler arasında geçici kafa karışıklığı, kontrol edilemeyen sarsıcı hareketler ve bilinç kaybı yer alır. Duraksama. Ancak unutmayın, her nöbet epilepsi anlamına gelmez. Kesin nedeni genellikle bilinmemekle birlikte, genetik, kafa travması veya enfeksiyonlar gibi faktörler rol oynayabilir. Teşhis genellikle nörolojik muayeneler, kan testleri ve M R I gibi görüntüleme yöntemlerinin bir kombinasyonunu içerir. Her ne kadar kesin bir tedavisi olmasa da, ilaçlar ve yaşam tarzı değişiklikleri gibi tedaviler hastalığın yönetilmesine yardımcı olabilir. Bazı durumlarda ameliyat bir seçenek olabilir. Epilepsiyi anlamak, etkilenenleri desteklemenin ilk adımıdır. Bilgili olun, destekleyici olun. İzlediğiniz için teşekkürler.